Baba Vanga, 2025 yılında Avrupa'da felaketle sonuçlanacak bir savaşın patlak vereceğini öne sürüyor. Bu savaşın Rusya-Ukrayna çatışmasından bağımsız bir şekilde iki başka ulus arasında çıkacağını iddia ediyor. Savaşın ardından kıtada büyük bir nüfus kaybı yaşanacağı belirtiliyor. Baba Vanga'nın en dikkat çeken öngörülerinden biri, insanlık ve uzaylı yaşam arasında bir tür iletişim kurulacağı iddiası. Özellikle telepati alanında büyük bir bilimsel ilerleme yaşanacağı ve bunun dünya dışı yaşamla bağlantı kurmada devrim niteliğinde bir adım olacağı ifade ediliyor. Baba Vanga, önümüzdeki yıl dünya dışı yaşamla temas kurulacağını ve bunun en tuhaf koşullarda büyük bir spor etkinliği sırasında gerçekleşeceğini öngördü.